Selamünaleyküm arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Bugün on yedi Ekim günlerden Cuma. Evet arkadaşlar, artık arılarımızın son bakımlarını, kontrollerini gerçekleştiriyoruz. Yavaş yavaş kışa, kış aylarına doğru ilerliyoruz. Artık arılıkta yapılabilecek çok fazla bir şey yok. Son bir arımızın bakımını, kontrolünü gerçekleştirelim. Burada en son ne yapacağız? Arkadaşlar, e, ana arı kaybı olan kovanlarımız varsa bunları öncelikle birleştiriyoruz yanındaki kovanla. İkinci olarak arının stok durumu, ana arımız var. Stok durumunu arkadaşlar kontrol ediyoruz. Stokları yoksa havaların güzel gittiği günlerde arılarımızı arkadaşlar besliyoruz. Hani e, Aralık, Ocak, Şubat, Mart bu aylar arkadaşlar kış ayları, özellikle Aralık, Ocak, Şubat ayları. Sonra kışın arıya kek mi vereyim, şunu mu vereyim, bunu mu vereyim? Arkadaşlar bunlara hiç gerek yok. Arı kışın rahat bırakılır. Arının da dinlenmesi gerek arkadaşlar. Her zaman belirtiyorum, yer Bilecik. Yeni izleyen arkadaşlar olabilir. Marmara bölgesinde bulunuyoruz. Arkadaşlar stokları havaların güzel gittiği günlerde tamamlatıyoruz. Soğuk günler arkadaşlar bırakmıyoruz. En son bir pastırma sıcakları olur. Kas-, Ekim ayının sonu, Kasım ayının başları gibi. Ondan sonra artık hava kışa döndüğü zaman arkadaşlar artık e, arıları beslemedir, şudur budur e, söz konusu olmaz. Şöyle üç çerçeve bir kovanım var. Bir bakalım. Anlatmaya yine devam edeyim arkadaşlar. Sizler için. Bir bakalım arkadaşlar. Şöyle üç çerçeve arıda durum nedir? Sizlere de bir fikir olur. Stok anlamında. Stok yeterli mi yetersiz mi? Siz de buradan kendinize pay biçebilirsiniz. Mevcut anlamında yine arkadaşlar pay biçebilirsiniz. Arkadaşlar şöyle çok güzel bir polen var arkadaşlar. Arka yüzünde hiç stok yok. Bu yüzünde ise kemer balı ve arkadaşlar polen var. Hatta şöyle polenlerimizi da görüyorsunuz. Arkadaşlar bu artık perga arı ekmeğine dönmüş vaziyette. Arkadaşlar artık polenin de son zamanları. Güzel polen geldi. Az da olsa yine gelmeye devam ediyor. Evet arkadaşlar. Kraliçemiz de burada. Şöyle orta kısmında. Arkadaşlar bu yılın kraliçesi. Arkadaşlar yine keza aynı şekilde arka yüzü de Arkadaşlar yavru. Şöyle bir günlük bakayım. Arkadaşlar günlüklerde var. Çıkan arıların yerine günlükler atılıyor. Arkadaşlar şu an için mevcudu fena değil. Bir çerçeveye de bakayım. Evet. Arkadaşlar şöyle çok güzel bal kemeri var. Bu yüzü de aynı şekilde. Ve arkadaşlar poleni görüyorsunuz. Çok da güzel bir polen var. Arkadaşlar bu arının mevcudu az, daha fazla olabilir. Lakin arkadaşlar arımız genç. Ee, herhangi bir sıkıntı olmaz. Arkadaşlar bu mevcut bu arının yani kışı geçirmesine yeterli olur. Bu arımız Allah'ın izniyle bir sıkıntı olmaz. Tabi stok anlamında arkadaşlar biraz destekleyeceğim ben bunu. Stoğu az. Arkadaşlar bir kovanın kışı çıkarmasının kışı çıkarması arkadaşlar nelere bağlıdır? Arkadaşlar öncelikle ana arımızın genç bir ana olması gerekir. Benim aralığımda bazı yaşlı arılar var. Yani iki bin yirmi iki doğumlu. Arkadaşlar bu sene için söylüyorum. iki bin yirmi üç yirmi dört vardı. Yani iki bin yirmi altı yılına girdiğimizde arkadaşlar iki bin yirmi beş, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş olabilir. Yani iki yıl, üç yıl arkadaşlar yani yaşlı demektir. Yani bana göre veya genel e, literatüre göre yaşlı demektir. Ana arının ömrü yedi yıla kadar çıkabiliyor. Lakin bunun ekonomik olması için, yani sürdürülebilir olması için arkadaşlar iki yıl, üç yıldır. Bundan sonra ana arımızı değiştiriyoruz. Birinci şartımız buydu arkadaşlar. İkinci şartımız arının yeterli stoğunun olup olmaması arkadaşlar. Ondan sonra varroa mücadelemizin e, zamanında ve eksiksiz yapılması gerek. Yani arınızı varroa'ya kaptırdıysanız eğer, varroa yükü çok fazla ise oradan arkadaşlar e, bir verim beklemeyin. Yani kışa girdi arkadaşlar, e, yaşayamaz. Dördüncüsü arkadaşlar arınızın kış arısının hani sonbahar, Eylül, Ekim aylarında Arınızın gençleşmesi lazım. Bu işçi arılar arkadaşlar bizim kışı geçirecek arılarımız. Yani bizim e, bal hasadını yaptığımız, bize bal getiren arılar arkadaşlar şu anda yoklar. Yani onlar öldü. Onların yani o zaman popülasyonun çok fazla olması bizim kışı çıkaracağımız anlamına gelmez. Önemli olan arkadaşlar kış arısının ne kadar fazla olduğu ve ne kadar arkadaşlar polenle, balla güzel beslendiğidir. Bu hususlar arkadaşlar arının kışı çıkarmasında önemli hususlardır. Bir diğer mevzu arkadaşlar hep soruluyor, ediliyor bazen. Arkadaşlar arımızın şöyle polen tuzaklı ve arkadaşlar altı da açık, polen tepsisi açık. Yani altı açık, yani öyle diyeyim. Kullanmış olduğum arkadaşlar materyal çuval, bildiğimiz çuval. Arkadaşlar bazıları yanındaki kovanda da arkadaşlar naylon var. Yani naylon, çuval, parke, onları kullanıyorum. Arkadaşlar bir diğer önemli husus, şunun altında arkadaşlar strafor var. Veya bizim kendi yaptığımız kovan kapaklarından da bir tane göstereyim size. Evet şöyle. Arkadaşlar bu kovanın şöyle altında da arkadaşlar köpük var. Bu benim bizim yaptığımız kovan kapakları. Şöyle de köpük var arkadaşlar. Bu da önemli bir husus. Arkadaşlar bu mevsimde arınız e, polen getirdi, propolis getirdi. Arkadaşlar propolis de dezenfektandır. Arılarımız o çıkan yavruların yerine tekrardan bir cilalayıp temizleyip tekrardan yeni yavru atılıyor. Arkadaşlar bu atılan günlükler yani yirmi gün sonra yine mevcuda katkısı olacak. Yani bir tık daha mevcut artacaktır bu kovan özelinde. Şunu da şöyle alayım bir. Arkadaşlar buna ne yapacağız peki? Stoğu az dedik. Arkadaşlar ne yapabiliriz? Arkadaşlar şerbetlikten iki şeker bir su olarak besleyeceğim. Sizler de besleyebilirsiniz. iki şeker bir su koyu şekilde. Arkadaşlar bir de üzerine bir tane fondon kapatacağım bu arının. Elimde fondon var. Böyle zayıf e, stoğu az olan arılara veriyorum arkadaşlar. Marka belli olmasın diye e, göstermeyeceğim. Sizler de herhangi bir fondon, beğendiğiniz fondon markasını şeyi tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar ben kek kullanmıyorum. O renkli keklerden. E, yeri geldiği zaman fondon kullanıyorum, koyuyorum. Bir tane de fondon üzerine kapatacağım arkadaşlar. Ve bırakacağım. Tekrardan bir ne zaman peki besleyeceğim? Hava sıcaklığı yirmi dereceye geçtiği ve gece sıcaklığının arkadaşlar çok düşük olmadı. Yani dokuz, on, on bir derece olduğu zamanlarda arkadaşlar besleyeceğim. Artık bu arının çok da bir beslenmesi gerekmiyor. Stoğu var. Yani buna bir bir, bir buçuk litre daha bir besleme yaparsak arkadaşlar yeterli olacaktır. Şu anda arkadaşlar e, bu kovan, bu video üzerinde söyleyeceklerim bunlar. Arkadaşlar bunlara çok çok dikkat edin. Dediğim gibi hani kışın arıları beslemek diye bir şey yoktur arkadaşlar. Yani sıcak geçen bölgeleri tabi bunu uzatabilir. Belki şu anda çam balında hasat yapacak arkadaşlar vardır. Veya Akdeniz bölgesinde kışın geç geldiği, arının sürekli çalıştığı, aktif olduğu zamanlar vardır. Ama illaki yani kışın besleyeyim besleyeyim arıyı aç ölmesin. Arkadaşlar benim videolarımı iki yüz tane video oldu aşağı yukarı. Yani kış çıkışı olan videolarım da var. Yani arı, benim arım özellikle kışın yani balı minimum tüketiyor. Yani diyelim on kilo bal bıraktınız. Yani üç dört ay kovanı açmadınız. Bir üç dört ay kış daha gitmiş olsa o bal o oraya yeter arkadaşlar. Bunu videolarda görürsünüz. Eskiye dönük, geriye dönük videolara bunlara bakabilirsiniz. Arının kış stoğu, kıştan sonraki stoğu nasıl? Bunu da görmüş olursunuz. Minimum tüketerek arkadaşlar kışı geçiriyor. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, buradan Bilecik'ten tüm arıcı dostlara, arkadaşlara kayıpsız bir kış dönemi, kayıpsız bir yıl diliyorum. İnşallah iki bin yirmi altı bizler için çok çok daha iyi, çok çok daha verimli bir yıl olur. Selamlar, saygılar.